Karşında bot yok ya. Yes, merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bir içerikle sizlerle beraberim. Gördüğünüz üzere burada çok tatlı bir M24'ümüz var. Bunu çıkarmaya bence 4-5K rahatlıkla yeter diye düşünüyorum. Ama bu M24'ümüzü bugün çıkarmayacağız. Niye çıkarmayacağız arkadaşlar? O UC'yi sizlere hediye edeceğim. Şimdi çok güzel bir çekiliş yapacağız. Çekilişin şartları da çok basit. Videoya like atıp yorumlara ID numaranızı yazın ve kanala abone olun yeter. Şimdi gelelim yeni içeriğimize. Arkadaşlar çok güzel bir içerik düşündüm. Şimdi buradan bir tane 7 günlük kartımızı açalım. Sonra giriyoruz yerel sohbete. Tamam, yazalım, vs atmak isteyen gelsin, kazanana 660 UC. Bakalım kimler gelecek. Aha. İlk kurbanımız geldi.
Kayamasız M4 açayım mı?
Nasıl?
Kayamasız M4.
Kaymasız M4, kask, yelek, bomba yok. Tamam.
Ben tam biliyorum kuralları ben.
Bu arada arkadaşlar kaymasız M4, kask, yelek, bomba yok. Temiz bir oyun diye girdik. İnşallah güzel olur da. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi direkt bu adam nereden çıkar diye. Oy, bir saniye, bir saniye, güzel güzel, beğendim. Güzel güzel. Sevdim seni. Uy. Drop shot atmasaydım almıştı adam. Çocuk fena değil ha. Ama bugünkü ilk oyunum, onu da dikkatinize alırım. Kaçacak yer yok. İlk eli aldı da parazitten kaçmak biraz zor bebeğim. İnşallah yeneriz de. Uy. Biraz dalga geçelim, <laughs> sinirlendirelim. Daha da kötüye doğru gitsin. Bak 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 bak. Oy, full HS. Çok tatlı. Kanka ne oldu ya? Ya.
Sen öyle bir insansın. Vallahi şaka maka çocuk fena değil ha. Bir tane HS'si var sadece, daha da göstermedi. HS'yi yiyip direkt içeri kaçtı. Kurşuna kafa atmayı kimden öğrendin yeğenim? Hiç şansın yok. Ama fena değil. Eline sağlık. Fena değil. Lan kurşunu dolduramadım. Uy. <laughs> Full drop shot alıyorum adamı. <laughs> Çocuk delirmiş vallahi. Ah. Oo. Oo. Full HS. Güzel güzel güzel. Beğendim. Ama kanka <laughs> karşında bot yok ya. Nereden çıkacağını en azından düşünürüm yani. Bilemesem de hissederim yani. Bir tane yedi. Oo, canı %10 falan. Ama ilk seferden de bot gelmedi ha. Fena oynamıyor çocuk. Gerçekten. Ama oradan göstermez adam bana. Oradan hiçbir şansın yok. Tabanca da yok bebeğim. Canım bir bile değil. Canım nerede lan benim? Aa, bir ya, canı bir. Kanka tava yer mi bu? Bir deneyelim mi? Ne dersiniz? Allah! Kanka bot değil ya bu. Bir saniye. Uuu. Güzel güzel güzel. Vallahi tava atmaya gittim, adam beni aldı. Fena değildi ha. Gider ayak full HS attım adama.
Oo. Vallahi sen tavayı hak ettin. Full tabancayı almaya çalışıyor. Ses de kasamıyorum şimdi. O yüzden duvarı kasacağım. Mecbur. Geldi. Oha!
Reloading!
Kanka çevirecek galiba maçı. Dikkat. Çok saldım.
Cover me!
Lan! <laughs> Oo. Kanka kolsuzluğum tuttu lan. Bir tık yedi.
Enemy down! Cover me! Killed! Reload!
Ya tava atacağım diye ölüyorum ya.
Target down!
Bir tık dalgasına oynadım diye bayağı kill verdim ama sıkıntı yok.
Cover me!
Önemli olan yenip yememesi.
No mercy!
Uy. Nasıl oldu lan bu? Görür görmez aldı beni. Oha.
Enemy down!
Bir tık gece öldürmüş olabilirim ama <laughs> odunun da kolsuzluğu tuttu. Kanka bir tava atamayacağız mıyız?
The red team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Uuu. Canım bir. Bir bile değil. <laughs>
The blue team is in the lead.
Güzel oyun oynadı ama o değildi yani, yenemedi. 6. Royal Pass'ta benden size hediye. Evet arkadaşlar, ilk kurbanımız da gitti. Maalesef yenemedi ama olsun, sizler için iyi. 6. Royal Pass benden size hediye. Diğer Royal Pass ya da 660 UC şeklinde sizlere göndereceğim. Kazananları videoda açıklayacağım. Yani bizde yalan yok. Çekilişin şartları ise çok basit. Yorumlarda ID numaranızı yazıp videoya like atıp kanala abone olmanız benim için yeterli. VS'de yenene Royal Pass diye bir seri yapmayı düşünüyorum. Buradaki arkadaşları yorumlardan seçip herhalde böyle bir ID numarasından falan bulup öyle arkadaşlık atıp öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız, böyle bir serinin başlatmamı istiyorsanız yorumlarda devamı gelsin diye yazın. Eğer baya bir istek olursa devamı %100 gelecektir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sıradaki videolarda görüşürüz. Bay bay.